Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda kesirlerde çarpma ve bölmeden devam edeceğiz. Öncelikle çarpma ile başlayalım. Bir önceki videomuzda toplama ve çıkartma işlemlerini öğrenmiştik. Orada nelerin aynı olması gerekiyordu? Paydaların aynı olması gerekiyordu. Çarpma işleminde ise paydaların aynı olmasına gerek yok. Paydaların aynı olmasına gerek yok. Çarpmada ne yapıyoruz arkadaşlar? iki veya ikiden fazla kesri çarptırabilir sizi. Payla payı çarpıyorsunuz. Yani A ile C'yi çarpıyorum. B ile de D'yi çarpıyordum. Bu arada çarpma işlemini noktayla da gösterebiliyordum. Bunu da hatırlatalım. Kesirlerde çarpma yapılırken demek ki ne yapıyormuşuz? Payla pay, payda ile payda çarpılır. Paydaların aynı olmasına gerek yok. Çarpma işlemini yaptıktan sonra seçeneklerde en sade halini sorabilir arkadaşlar. En sade hali ne demek? Sadeleşebiliyorsa sadeleştirin. Yani ortak bir sayıya bölünüyorsa bölün. Ya da önce sadeleştirin sonra çarpın. Ne demek istediğimi şimdi iki örnekte göstereyim size. Örneğin iki bölü üç ile dört bölü beşi çarpın diyor. iki kere dört sekiz, üç kere beş on beş. sekiz ve on beş ortak bir sayıya bölünür mü? Bölünmez. sekiz çift on beş tek. sekiz sadece iki, dört, sekize bölünüyor. on beş iki, dört, sekize bölünmediği için bu sadeleşmez. Devam ediyorum. İşlem önceliğinden hatırlayın. Önce parantezin içi yapılır. Tamsili kesir, bileşik kesir yapalım. dört kere bir dört. bir eklediniz beş. Paydaya dokunmuyorduk. beş bölü dört. Hani biraz önce dedim ya. Önce ister sadeleştirin sonra çarpın diye. Sadeleştirme işlemi paydan bir sayı paydadan bir sayıyla yapılır. Yani yan yana sadeleştirme olmaz. Bir alttan bir üstten sadeleştireceğiz. Şimdi beş ve alttaki iki sayıya bakıyorsunuz. dört ve on. Bunlardan hangisiyle ortak böleni var beşin? onun. İkisi de beşe bölünür. Bunların ikisini de beşe bölüyorum. beşi beşe bölün bir. onu beşe bölün iki. sekiz ve dört. Bir alttan bir üstten aldık. Bunların ortak böleni var mı? Evet var. Bunlar da dörde bölünür. dörde bölün bir. dörde bölün iki. Şimdi yukarıda iki bölü iki, bir bölü bir kaldı. Şimdi çarpabiliriz artık. Hatta iki ikiye bölün. Bunlar da sadeleşir. İkisi de birer olur. bir kere bir bir, bir kere bir bir. biri bire bölerseniz cevabınız birmiş. Yani önce sadeleştirip sonra çarpabilirsiniz. Ya da hocam ben sadeleştirmekte kafam karışıyor diyorsanız bunları ilk haliyle yazıyorum. sekiz bölü on. Burası da beş bölü dörttü. Önce çarparsanız sekiz kere beş kırk. on kere dört kırk. kırkı kırka böl bir. Hocam bu yöntem daha kolaymış. Neden öbürkünü kullanıyoruz diye soracak olursanız buradaki sayılar küçüktü. Size çok büyük sayılar verdiğinde önceden sadeleştirmek daha kolay olur arkadaşlar. O yüzden önce sadeleştirebiliyorsanız önce sadeleştirin soruyu.
Devam ediyorum. kırk sekiz bölü yirmi beş, beş bölü sekiz. Bakın bu sayıları çarpsanız büyük sayılar çıkar. Daha sonra sadeleştirmekte güçlük çekersiniz. O yüzden önce sadeleştirin. Şimdi beş, sekizde ortak bir böleni yok ama yirmi beşte ortak bir böleni var. İkisi de beşe bölünür. beşe bölün bir, beşe bölün beş. Tamam. kırk sekiz ve sekizin ortak böleni var mı? Bakın bunlar çift olduğu için kesin ortak bölenleri var. En kötü ikiye bölünürler. sekiz sekize bölünür. kırk sekiz de sekize bölünür. Bunları sekize bölüyorum bir. kırk sekiz sekize böldüm altı. Şimdi altı, bir, beş, bir kaldı. Arada çarpma var. Artık sadeleşecek bir sayı kalmadı. Artık çarpabilirim. altı kere bir altı. beş kere bir beş. Demek ki kırk sekiz bölü yirmi beş çarpı beş bölü sekiz altı bölü beşmiş. Bakın sadeleştirmeyip direkt çarpsaydınız sadeleştirmekte zorluk çekebilirdiniz. Devam ediyorum. Önce parantez için bunu bileşik kesir yapalım. dört kere iki sekiz, bir eklediniz. Burası dokuz bölü iki. dört bölü üç artı bir bölü iki. İşlem önceliğini hatırlayın arkadaşlar. İşlem önceliği konusunda öğrendiğimiz e, tam sayılarda, doğal sayılarda toplama, çıkartma, çarpma, bölme sorularındaki işlem önceliği burada da geçerli. Önce çarpma, sonra toplama yapılır. Sakın önce toplama yapmayın, yanlış bulursunuz. Çarpmada ne yapıyorduk? Önce sadeleşen var mı diye bakıyorduk. dört ile iki ikisi de ikiye bölünür arkadaşlar. ikiye bölün. dokuz ve üç de ikisi de üçe bölünür. üçe bölün üç. üçe bölün bir. Yukarıda iki çarpı üç. Paydada da birer kaldı. Artı bir bölü iki. Çarpabilirim artık. iki kere üç altı. bir kere bir bir. Artı bir bölü iki. Toplamayı hatırlayın. Paydaların aynı olması gerekirdi. biri iki yapabilir miyiz? Evet. Burayı iki ile genişletin. on iki bölü iki artı bir bölü iki. Toplamada dikkat edin. Paydaya dokunmuyorduk. ikiyi aynen yazdım. on iki ile biri topla diyor. Cevabımız on üç bölü ikiymiş arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir bilinmeyen var. Sonuç belli. Çarpma işleminde bunlar neydi arkadaşlar? Çarpan. Bunu iki yolla yapacağız. Bir, çarpma yoluyla yapacağız. İki, bölmeyi işledikten sonra, bölmeyi anlatacağım birazdan. Bunu bölme yoluyla da yapabiliriz. Önce çarpmayla bulalım bir. Çarpma ne diyordu? Payla payı çarp. Kutuyla beşi çarpacağım. Paydayla paydayı çarp. üç kere dört on iki. Sonuç yirmi beş bölü on ikiymiş. Bakın bu on iki zaten. O zaman buranın yirmi beş olması gerekiyor. beşi neyle çarparsanız yirmi beş yapar? beş ile. Demek ki kutu beşmiş. Devam ediyorum. Yine başka bir bilinmeyen sorusu. Önce sadeleşen var mı diye bakın. Niye hocam? Bakın normalde dokuza beş çarpsanız kırk beş olurdu. üç yazmış. Demek ki sadeleştirmiş. Tamam. on iki ile dokuz. Bu ikisi de üçe bölünür. beş üçe bölünmediği için beşi düşünmüyoruz. on ikiyi üçe böldüm dört. dokuzu üçe böldüm üç. Ne oldu? Yıldız bölü üç çarpı dört bölü beş. Başka sadeleşen var mı?
Yok hocam. E hocam ama burası üç. Demek ki yıldızla üç ya da beş sadeleşiyormuş. E, yıldızı bilmediğim için şu an sadeleşme yap- yapamıyorum. Ne yapacağım? Çarpacağım. Yıldızla dördü çarpacağız. üç ile de beş çarpıyorsunuz on beş. Geçen seneden kesirlerden hatırlayın. Burada sadeleştirme yapmış. Bakın on beş üç olmuş. Yani kaça bölmüş on beş üç olabilmesi için? beşe bölmüş. O zaman burayı da beşe bölecek arkadaşlar. Kimi beşe bölünce sekiz olur? Bölmenin tersi çarpma olduğu için buranın kırk olması gerekir. Yani yıldızla dördün çarpımının kırk. Kimi dört ile çarparsanız kırk olur. kırkı dörde bölerseniz onu. Demek ki yıldız onmuş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Gelelim bölmeye. Bölme neydi? İki tane kesri verdi size. Bunları böl dedi. Birinci kesir bölünen, ikincisi bölen. Bölünen kesri yani birinci kesri aynen yazıyorsunuz. İkinci kesri takla atıp daha sonra da çarpma işlemine dönüyorsunuz. Yani birinciyi aynen yaz, ikinciyi takla at çarp. Çarpma neydi? Paydayla paydayı çarp, payla payı çarp arkadaşlar. Yani bölme çarpmanın sadece ikinciyi takla atıp çarpılmış hali. sekiz bölü on beşi dört bölü beşe böl diyor. Birinci sekiz bölü on beş aynen yazdım. İkinci dört bölü beş takla attım, çarpıyorum. Sadeleşen var mı arkadaşlar? Bakın sekiz dörde bölünür. Bunları dörde bölün bir. sekizi dörde bölün iki. beş ile on beş de beşe bölünür. beşe bölün üç. beşe bölün bir. iki bölü üç çarpı bir bölü bir kaldı. Artık çarpabilirim. iki kere bir iki. üç kere bir üç. Yani cevabımız iki bölü üçmüş arkadaşlar. Devam ediyorum. yüz yirmi bölü kırk dokuz bölü sekiz bölü yedi nedir diye sormuş. Birinci kesrimizi aynen yazıyorduk. Yazdım. İkinci kesrimizi takla atıyoruz. Yani takladan kastım pay ve payda yer değişiyor. Daha sonra çarpacağız. Hemen atlamıyorduk. Bakın buradaki sayılar büyük sayılar. Çarparsanız sadeleştirmekte zorlanırsınız. kırk dokuz ve yediye odaklanın. İkisi de yediye bölünür bunların. yediye bölün bir, yediye bölün yedi. yüz yirmi ile sekize odaklanın. Bunlar çift olduğu için kesin ortak böleni vardır, en kötü iki. Normalde sekize bölünür bunlar ama atıyorum göremediniz. ikiden başlayın. ikiye bölün. yüz yirmi ikiye bölün altmış, sekizi ikiye bölün dört. Bakın bunlar çift olduğu için bir daha ikiye bölünür. ikiye bölün iki, altmışı ikiye bölün otuz. Bunlar çift olduğu için tekrar ikiye bölünür. ikiye bölün bir, otuzu ikiye bölün on beş. Artık bölünecek bir şey kalmadı. Burada on beş bölü yedi kaldı. Çarpı. Yan tarafta da bir bölü bir kaldı. on beş kere bir, on beş, yedi kere bir, yedi. on beş yedi ile sadeleşemeyeceği için cevabımız on beş bölü yediymiş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum.
Kutu bölü on üç bölü beş bölü yirmi altı eşittir on iki bölü beş ise kutu nedir? Bölme işleminde birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi yani beş bölü yirmi altıyı takla attım. Çarpınca on iki bölü beş çıkıyormuş. Sadeleşen var mı diye hemen bir baktım. yirmi altı ile on üç sadeleşir. Çünkü yirmi altı on üçün iki katı. İkisini de on üçe bölüyorum. Burası bir, burası iki. Kutu bölü bir çarpı iki bölü beş eşittir on iki bölü beşmiş. Tamam, artık çarpalım. beş kere bir, bakın beş. O zaman kutu ile ikiyi çarpınca da on iki çıkması lazım. Kimi iki ile çarpınca on iki çıkar arkadaşlar? altı. Demek ki kutu kaçmış? altıymış arkadaşlar. Devam ediyorum. Bölme ve çıkartmayı yan yana vermiş. İşlem önceliği neydi? Ü P Ç T'ydi. Üslü, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkartma. Önce bölmeyi yapıyorum. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi takla atıp çarpıyorduk. Bakın beşler beşe bölünür bunlar. bir kaldı. dört ile iki de ikiye bölünür. Burada da iki kaldı. iki ile biri çarp diyor. iki, bir kere bir, bir. ikiyi bire böldünüz iki. Bölme işleminin cevabı ikiymiş. Yanımızda bir de eksi bir bölü üç var. Burada artık çıkartma yapacağız. İster ikinin altında bir var deyip payda işleyin. İsterseniz kısa yolda nasıl yapıyorduk? Payda ile tam kısmı çarpıyorduk. Bakın burayı çıkart diyor. Çıkart dediği için eksilteceğiz. iki kere üç altı. bir çıkarttınız. Cevabınız beş bölü üçmüş arkadaşlar. Devam ediyorum. Çarpma ve bölme yan yana verilmiş. İşlem önceliği sorularından hatırlayın. Şimdi kuralda Ü P Ç T çarpma bölme diyoruz ama illa ilk çarpma ya da ilk bölme yapılır diye bir şey yok. Bunlar yan yana verildiyse ilk soldaki yapılır. Soldaki önce yapılır. Burada solda çarpma işlemi olduğu için önce çarpacağız. Tamam. Sadeleşen var mı hemen bakalım. sekiz ve dört dörde bölünür. dörde bölün bir. dörde bölün iki. dokuz ve üç de üçe bölünür. üçe bölün dokuzu üç. üçü üçe bölün bir. Yukarıda iki, aşağıda bir çarpı. Yukarıda üç, aşağıda bir kaldı. Şimdi artık çarpabilirim. iki kere üç altı, bir kere bir bir. altı bölü biri bir bölü altıya böl. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi takla çarp. Sadeleşebilecek bir şey yok. altı kere altı otuz altı, bir kere bir bir. otuz altıyı bire bölerseniz cevabınız otuz altıymış arkadaşlar. Yani demek ki çarpma ve bölme soruda yan yana verilirse önce soldaki yapılır. Soldaki işlem neyse önce onu yapacaksınız. Devam ediyorum. Bir model üzerinden kesirler vermiş. Bu kesirleri bölmemi istiyor. bir ile iki arasını kaç parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölmüş.
O zaman kutunun paydası altı. Kaç parçaya böldüğümüzü payda söylüyordu. Kaçıncı parçayı almış? Dördüncü parçayı almış. Hocam kutu o zaman altıda dörttür derseniz yanlış olur. Çünkü altıda dört basit kesir. Bu bir bütün bile etmedi. Bakın dikkat ederseniz kutu birden büyük. O zaman bunun önünde bir de bir tamı var. Yani bir tane tam var. Bunun üstüne altı parçadan dördünü eklemiş. Bunu bileşik kesir yapalım. altı kere bir altı, dört eklediniz on. Kutu on bölü altıymış. Geldik üçgene. Bakın üçgen kimden büyük? iki. O zaman üçgen iki tamla başlayacak. Kaç parçaya bölmüş iki ile üç arasını? üç parçaya bölmüş. Kaçıncı parçayı almış? İkinci parçayı almış. O zaman üçgen de iki tam üçte ikidir. Yine kısa yoldan bunu bileşik kesir yapalım. iki kere üç altı. iki eklediniz sekiz. Paydayı ellemiyorduk. üç. Soru bana üçgeni kutuya böl diyor. Yani sekiz bölü üçü on bölü altıya böl diyor. Birinci sekiz bölü üçü aynen yazdım. İkinci altı bölü onu takla attık. Şimdi çarpacağız. Sadeleşen var mı? Bakın altı ve üç üçe bölünür. üçe bölün bir, üçe bölün iki. Bitti mi? Hayır. Bakın iki ile on ikiye bölünür bunlar. Yani sadeleşme hep çapraz olmak zorunda değil. Biri üstte biri altta olsun yeter. ikiye bölün bir, ikiye bölün beş. Şimdi yukarıda sekiz, aşağıda bir, yukarıda bir, aşağıda beş kaldı. Artık sadeleşecek bir sayı yok. sekiz kere bir sekiz, beş kere bir beşmiş arkadaşlar. Cevabımız sekiz bölü beşmiş. Devam ediyorum. Bu sefer de modelli kesirlerde işlem sorusu var. X buymuş, Y de buymuş. X'i Y'ye böl diyor. Tamam. X bir bütünü beşe bölüp üçünü almış. Y bir tane bütünü almış. O zaman Y bir tamla başlıyor. İkinci bütünü de beşe bölüp dördünü almış. Y'yi bileşik kesir yapabiliriz hemen. beş kere bir beş, dört eklediniz dokuz bölü beşmiş. X'imiz üç bölü beşti. Y'miz de dokuz bölü beş. Bölmede birinciyi aynen yazdık. Yani üç bölü beşi. İkinciyi yani dokuz bölü beşi de takla attık, çarptık. Sadeleşen var mı? Hadi buradaki sayılar küçük, sadeleştirmeden yapalım. Daha sonra sadeleştirelim. üç kere beş on beş. beş kere dokuz kırk beş. Bakın sadeleştirmezseniz bundan sonra kime bölüneceğini bulmanız lazım. Bunların ikisi de on beşe bölünür. Hocam ben bunları direkt görebiliyorum diyorsanız sadeleştirmeden çarpın. Ama zor olur arkadaşlar büyük sayılarda. O yüzden bence önce sadeleştirin sonra çarpın. Bu ikisi on beşe böleceği için on beş ile sadeleştirin. Burada cevabımız bir bölü üçmüş arkadaşlar. Devam ediyorum.
Bölme işleminde bölen belli değil. Hocam ne yapacağım? Genelde bu sorularda takılıyorsunuz. Bazen soru soruyor öğrencilerim. Burada takılıyorlar. Bakın normal bir sayı olsaydı yapardınız. Nasıl yani hocam? yirmiyi kime bölersem dört olur. Hemen öğrenci diyor ki beş. Neden? Çünkü beş ile dördün çarpımı yirmi hocam diyor. Ya da yirmiyi beşe bölerim dört olur diyor. Mesela diyorum ki kırkı kime bölerseniz beş olur diyorum. sekiz diyor. Nasıl diyorum? kırkı beşe böldüm. Yani bu sayı sonuca bölüyor. Bölüneni sonuca bölüyor arkadaşlar. Kutuyu bulmak için o zaman ne yapacakmışız? kırk bölü dokuzu beş bölü üçe bölecekmişiz. Tamam. Bölme nasıl yapılıyordu? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi takla at çarp. Bitti. Tamam. Sadeleşen var mı? Var. kırkta beş beşe bölünür. Bu bir. Bu sekiz. üçte dokuz da üçe bölünür. Bu bir. Bu üç. sekiz bölü üç çarpı bir bölü bir. Sadeleşen bir şey yok. Çarpalım. sekiz kere bir sekiz. üç kere bir üç. Demek ki kutu kaçmış? sekiz bölü üç. Yani arkadaşlar kesirlerde işlem yaparken ne yapacağınızı karıştırıyorsanız, toplama mı yapacağım, çıkartma mı yapacağım, bölme mi yapacağım? Normal sayılardan örnek verirseniz hangi işlemi yapacağınıza karar verir, ona göre o işlemi kesirlere uygularsınız. Problemlerde bunu daha detaylı göstereceğim. Problemlerde de çünkü takılıyorsunuz. Aslında soru soruyu anlıyoruz ama hangi işlem yapacağını karar veremiyorsunuz. Bunu da günlük hayattan sayılarla, örneklerle değerlendirip o işlemi kesirlere uygulayacağız ve ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Burada da böleni vermiş, bölünen belli değil. Şimdi şöyle soruyorum. Kimi beşe bölersek dört olur diyorum. Öğrenci diyor ki yirmi hocam. Neden? Çünkü hocam beş kere dört yirmi diyor. Tamam. Kimi ona bölersem üç olur diyorum. otuz hocam diyor. Neden? Çünkü on kere üç otuz. Çünkü bölmenin tersi çarpma, çarpmanın tersi bölme. Demek ki bölünen sayıyı bulmak için ne yapıyorsunuz? Bölenle sonucu çarpıyorsunuz arkadaşlar. Burada yıldızı bulmak için kırk dokuz bölü altı ile üç bölü yediyi çarpacaksınız. Sadeleşen var mı? Var. kırk dokuz yediye bölünür. yedi yediye bölün bir. kırk dokuzu yediye bölün yedi. üçü üçe bölün bir. altıyı üçe bölün iki. yedi ile biri çarp diyor yedi. iki ile biri çarp diyor iki. Burada da yıldızınız yedi bölü ikiymiş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Gelelim on altıncı soruya. Matematikte üç tane nokta varsa sorunun içinde burada bir örüntü var demek. Sonsuza kadar size bunu yaptırtmazlar. Hepsini tek tek de buldurtmazlar. Örüntüyü bul, gerisi kolay diyor. Tamam. Bakın örüntü ne?
Tam kısım hep bir. Pay da hep bir. Pay da sürekli bir bir artıyor. Tamam. Ben bunları önce bir bileşik kesir yapayım. iki kere bir iki. bir eklediniz. üç bölü iki. üç kere bir üç. bir eklediniz dört bölü üç. dört kere bir dört. bir eklediniz beş bölü dört. Bakın örüntüye bakın arkadaşlar. üç, dört, beş. O zaman burası altı. iki, üç, dört. Burası beş. yedi, altı, sekiz, yedi, dokuz, sekiz, on, dokuz. Bu böyle devam eder. Kime kadar? Şu sayıyı bulun. dokuz kere bir dokuz. bir eklediniz. on bölü dokuza kadar. O yüzden burada durdum arkadaşlar. Bundan sonrası çarpma. Çarpmada ne yapıyorduk? Sadeleşen varsa sadeleştiriyorsunuz. Bakın üç üçe böler. dört dördü böler. beş beşi böler. altı altıyı, yedi yediyi, sekiz sekizi, dokuz dokuzu böler. Pay durumunda sadece on kaldı. Payda da da sadece iki kaldı. onu ikiye bölün. Buradaki bir sürü sayının çarpımı aslında beşmiş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bu soruda ne öğrendik? Herhangi bir soruda arada üç tane nokta varsa orada bir örüntü vardır. O örüntüyü bulduktan sonrası kolay arkadaşlar. on yedinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Her satırdaki iki kutunun içinde yazan sayının çarpımı satırın sonunda yazmaktadır. Soru işaretlerinin toplamı nedir diye sormuş. Şimdi satırlar, burası birinci satır, burası ikinci satır, burası da üçüncü satır. dört ile soru işaretini çarpınca sekiz bölü üç geliyormuş. Tamam. dört ile soru işaretini çarpınca sekiz bölü üç geliyormuş. Hocam soru işaretini nasıl bulacağım? Bakın ne yapacağınıza karar veremediniz. Bir çarpma işlemi yazın. Kesri olmayan. dört ile bir şeyi çarpın yirmi olsun. dört ile kimi çarparsanız yirmidir. beşi nasıl yaptık? Çünkü yirmiyi dörde bölerseniz beş olur. Bakın sekizle neyi çarparsanız seksendir. ondur. Neden? Çünkü sekseni sekize bölerseniz on. Yani çarpma işleminde çarpanlardan birini bulmak için sonucu diğer çarpana ne yapıyorsunuz? Bölüyorsunuz. O zaman birinci soru işaretini bulmak için sekiz bölü üçü dörde bölüyorum. Bölmede birinciyi aynen yazdım. dördün altında görünmeyen bir bir var. Bunu takla attım, çarpıyorum. Sadeleşen var mı? Evet. sekizi dörde bölün. dördü dörde bölün. Ve daha sonra çarparsanız birinci soru işaretimiz iki bölü üç gelir. Gelelim ikinciye. Soru işaretiyle bir bölü üçü çarpıyorum. beş bölü üç gelir. Şimdi üstte anlattığım gibi yapabilirsiniz. Başka nasıl yapabilirim hocam? Bakın soru işareti bir kesir. Hocam ya doğal sayı değil ya doğal sayısı. Tamam, doğal sayıları da kesirdir. Nasıl yani hocam? Mesela beş bir doğal sayıdır. Altında bir vardır. Yani soru işaretinin yerine a bölü b yazdım. Çarpma işlemi var. A ile biri çarpınca beş oluyormuş. B ile de üçü çarpınca üç oluyormuş. O halde A beştir. B de birdir arkadaşlar. Yani o ikinci soru işaretiniz beş bölü birden beştir. Geldim son olarak üçüncü soru işaretimize. Üçüncü soru işaretimizde de soru işaretiyle dört bölü beş çarpınca bir bölü on oluyormuş. Yana geçtim. Sığmadı, kusura bakmayın. İlk anlattığım yolda yapabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Soru işaretini bulmak için sonucu çarpanlardan diğerine bölüyoruz. Bölmede birinciyi aynen yazıp ikinciyi takla atıp çarptım. Sadeleşen var mı? Var. beşe bölün bir, beşe bölün iki. bir ile biri çarptınız bir, iki ile dört çarptınız sekiz. Son soru işaretimiz de bir bölü sekizmiş arkadaşlar. Soru benden bunların toplamını istemişti. Birinci soru işaretimiz iki bölü üç. İkinci soru işaretimiz beş. Üçüncü soru işaretimiz sekiz. beşin altında bir var. Toplayabilmek için bunların paydalarını eşitlemem lazım. Çünkü toplama çıkartmada paydaların aynı olması gerekiyordu. Kaçta eşitleyeceksiniz? Büyüğün katlarını yazıyorduk, hatırlayın. sekizin katlarını yazın. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk diye gider. Hangisi hem üçün hem birin katı? Hepsi birin katı. Bir de sıkıntı yok. üçe odaklanın. sekiz üçün katı değil. on altı üçün katı değil ama yirmi dört üçün katı. O halde paydaları yirmi dörtte eşitliyorum. üçün yirmi dört olması için sekizle genişletiyorum. biri yirmi dörtte genişlettim. sekizi de üç ile genişletiyorum. iki kere sekiz on altı bölü yirmi dört. beş ile yirmi dört çarparsanız yüz yirmi bölü yirmi dört. üç kere bir üç yirmi dört. Paydaya dokunmuyorduk. Payı topluyorsunuz. Toplarsanız yüz otuz dokuz bölü yirmi dört olur arkadaşlar cevabımız. Umarım anlaşılmıştır. Ne yaptık? Bir daha tekrar ediyoruz. Çarpanlardan birini bulmak için ne yaptık? Sonucu diğer çarpana böldük. Soru işaretlerini ayrı ayrı buldum. Daha sonra bunları toplayabilmek için paydalarını sekiz ve üçün ortak katı olan yirmi dörtte eşitledim. Paydaya dokunmadım. Pay durumunda olan sayıları topladım arkadaşlar. Devam ediyorum. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Şimdi şu iki kesirin arasında çarpma, şu iki kesirin arasında bölme, sonuçta bir bölü ikiymiş. A nedir diye sormuş. Tamam, çarpma ve bölme yan yana verildiyse önce soldaki yani çarpma yapılırdı. Bunlar önce bileşik kesir yapıyorum. Burası yirmi bir bölü beş. Burası da on bölü üç. Önce burayı çarpalım. on ile beş beşe bölünür. yirmi bir de üç de üçe bölünür. yedi kere iki on dört. bir kere bir bir. on dördü bire böldünüz on dört. Demek ki burası on dörtmüş. on dördü A'ya bölüyorum. Sonuç bir bölü ikiymiş. Biraz önce soruda göstermiştik. Bölen sayı belli değilse ne yapıyordunuz? Unuttuysak hemen şuraya bir küçük örnek verelim. yirmiyi kime bölersek dört olur? beşe nasıl bulduk? yirmiyi dörde böldük. Yani burada A'yı bulmak için on dördü bir bölü ikiye bölmeniz lazım.
Bölmede birinciyi aynen yazıp ikinciyi takla atacaksınız ve çarpacaksınız. Sadeleşen yok. on dört kere iki yirmi sekiz, bir kere bir, bir. yirmi sekizi bire bölerseniz A'nız yirmi sekiz gelir arkadaşlar. Bu örnekte çarpma ve bölmeleri tamamlıyorum. Bir sonraki videomda kesirlerde problemler, bölme problemleri, çarpma problemleri, günlük hayat problemleri ve beşinci sınıftaki parçadan bütüne, bütünden parçaya olan problemleri işleyeceğiz arkadaşlar ve kesirleri bir sonraki videomuzda bitireceğiz. Umarım verimli olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.